Bölüm üzerinde Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz isteyen OKTAY ÖZTÜRK, Erzurum Milletvekili.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, görüşülmekte olan tasarı üzerinde grubum adına konuşmak üzere huzurlarınızdayım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Tasarının genel gerekçesinde tasarı ile insan haklarına saygı ve bu konuda ortaya çıkan aksaklıkları iç hukukumuzda çözüme bağlama ilkelerinin gereğinin yerine getirilebilmesi ve ülkemizin Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi önündeki davalar açısından görünümünün daha iyi bir noktaya taşınabilmesi amacıyla Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi tarafından koruma altına alınan hakların ihlaline sebebiyet verebilen çeşitli kanunlardaki ilgili hükümlerde değişiklik yapılması ve söz konusu olabilecek ihlal durumlarının ortadan kaldırılmasının hedeflenmekte olduğu belirtilmektedir. Bu açıdan bakıldığında tasarının masum ve iyi niyetli olduğu düşünülebilir. Ancak bilindiği üzere mevcut hükümet döneminde bu amaçlarla birçok düzenleme yapılmıştır. Bu nedenle de tasarı dördüncü yargı paketi olarak adlandırılmaktadır. Ayrıca Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nce ülkemiz hakkında yoğun olarak adil yargılama hakkının ihlali ve uzun yargılama süreleri ve uzun tutukluluk süreleri ile ilgili birçok ihlal kararı verildiği halde tasarıda bu ihlal kararlarının önlenmesine yönelik herhangi bir düzenleme yapılmamıştır. Yani görüşülmekte olan tasarı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Türkiye'yi mahkum etmesine neden olan mevzuatı değiştirmek veya ifade hürriyetinin geliştirilmesini sağlamak amaçlarından bir hayli uzaktır. Açıkçası dördüncü yargı paketi olarak adlandırılan bu tasarı ile çözülme olayı hukuki bir zemine kavuşturulmak istenilmekte ve bu olguya Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin de ortak edilmesi sağlanmaya çalışılmaktadır. Çünkü İmralı canisiyle hükümet arasında sürdürülen müzakereler açısından da görüşülmekte olan tasarının kritik öneme sahip olduğu bilinen bir gerçektir. B O P eş başkanlığını üstlenmiş olan Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı, Türk Devleti'ni B O P projesinin alt projesi olan Büyük Kürdistan projesinin figüranı haline getirmeye çabalamakta ve açılım pardon çözülme projelerine bu nevi tasarılarla katkılar sağlamaktadır. İlginçtir ki konuyla ilgili Atlantik Konseyi'nin raporunda yer alan direktiflerle hükümetin yaptıkları veya yapmaya çalıştıkları hemen hemen örtüşmektedir. Şöyle ki, bu raporda Öcalan ile konuşmayı reddedebilirsiniz. İlan edildiği tarih, tarih itibariyle söylüyor. Fakat D D P'yi muhatap alınız. Barzani ve Kuzey Irak Kürt yönetimiyle iyi ilişkiler kurunuz. P K K'lıların dönüşünü sağlayınız. Yargıyı ıslah edin. Yargının katı tutumunu değiştirmeyi sağlayın. Böyle devam ediyor.
Bir başka maddesinde özel Kürt bölgesi kurulması için yasaları ve anayasayı değiştiriniz. Bölünme havası vermemek için bunu yerinden yönetim, yerel yönetimlerin güçlenmesi adı altında yapınız. Türklüğü vatandaşlık olarak tanımlayan anayasa maddesini değiştiriniz. Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz on altıncı maddesinde değişiklik yaparak etnik amaçlı tahriki suç olmaktan çıkarmalısınız. iki yüz on yedinci maddeyi değiştirerek halkı kanunlara uymamaya tahrik edenlere verilen cezaları düşürmelisiniz. iki yüz yirminci maddede düzenlenen silahlı terör örgütü üyelerine verilen cezaları hafifletiniz. Emir buyuruyorlar. Mevcut hükümet gerçekleştirdiği icraatlar, kanun tasarıları yoluyla Atlantik Konseyi emirlerini adım adım hayata geçirmekte, yüce heyetinizin görüşmekte olduğu tasarı da bunlara, bunlardan bir örnek olarak karşımızda. Şimdi son on yılda yapılanlara bir bakalım. Önce yargı belirli bir gruba teslim edilmiş, oluşturulan H S K sayesinde de birçok yargı mensubu pasifize edilmiş, sindirilmiştir. Özel yetkili mahkemeler Yargıtay ve Danıştay hükümetin dümen suyuna uydurulmuştur. Ülke adeta korku imparatorluğu haline getirilmiş, hükümet partisinden olmayan belediye başkanları, gazeteciler, kulüp başkanları dahi oluşturulan hayali şemalar ile ya örgüt lideri ya örgüt üyesi olmakla suçlamışlardır. Ne gariptir ki hükümet partisinden olan belediyeler veya kişiler ise adeta koruma zırhına büründürülmüştür. Eski Genelkurmay Başkanı'na dahi örgüt liderliği yaftası vurulmuş, terörle mücadele edenler sanık, teröristler ise gizli tanık yapılmıştır. Terör hükümlüsü Şemdin Sakık'ın dahi gizli tanık yapılması, deyim yerinde ise taammüden hukuk cinayeti olmuştur. Deniz Feneri savcıları sanık yapılmış, gerçek sanıkları kurtarmak içinse ne gerekiyorsa yapılmıştır. Ergenekon, Balyoz gibi davaların hakim ve savcıları, daha doğrusu tüm yargı teşkilatı Atlantik Konseyi'nin raporunda denildiği şekilde ıslah edilmiş, hizaya sokulmuştur. Basın sindirilmiş, hiçbir muhalif sese müsaade edilmez olmuştur. Bir yandan ifade özgürlüğü getiriyoruz derken diğer yandan öğrenciler coplanmış, üzerlerine bu milletin parasıyla alınan gazlar sıkılmıştır. <clears throat> Türkiye Cumhuriyeti'nin Başbakanı B O P eş başkanlığını üstlenmiş, Türkiye Cumhuriyeti B O P projesinin alt projesi olan Büyük Kürdistan projesinin Kürt açılımı senaryosunu gönül senaryosunun gönüllü figüranı yapılmıştır. <clears throat> bir Haziran iki bin beş tarihinde yürürlüğe giren ve hala halen yürürlükte olan beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz yirmi bir Taksim ikinci maddesine, maddesinde terör örgütü üyeleri için etkin pişmanlık hükmü kalıcı olarak düzenlenmiş. iki bin iki yılında Silahlı gücü bitmiş olan P K K son on yılda siyasallaştırılmış ve beş bin iki yüz otuz yedi sayılı T C K'nın iki yüz yirmi bir Taksim ikinci maddesiyle getirilen süresiz af ile serbest kalan teröristler belediyelerde iş sahibi olmuşlardır. otuz dört terörist üzerlerinde terör örgütünün paçavraları ve rozetleri olduğu halde tam bir şov ile Habur'dan ülkemize girmiş, Öcalan istediği için geldik, P K K'ya katılmaktan pişman değiliz dedikleri halde ayaklarına gönderilen mahkemece tamamı serbest bırakılmıştır. iki bin iki yılında bitme noktasına gelen terör, APO'ya özgürlük, P K K'ya da siyaset kapısı açılarak Büyük Kürdistan'a aşamalı olarak gidilirken halkın tepkisinin en aza indirilip kırılması için son on yılda giderek tırmandırılmış adeta Türkiye Cumhuriyeti Devleti eli kanlı terör örgütüyle masaya oturmaya mahkum edilmiştir. Terörist başının yakalanmasıyla başlayan süreç Kuzey Irak'ta fiilen kurulan Federe Kürt Bölgesel Yönetimi ile devam etmiş ve geldiğimiz aşamada Türkiye'nin güneydoğusunu kapsayan Kuzey bölgesinin kurulması sürecine girilmiştir. Büyük Şehir Yasası adı altında yerel yönetimlerin güçlendirilmesi yalanı ile Özel Kürt Bölgesi kurulmasının hazırlıkları başlatılmış, Atlantik Konseyi'nin raporu ile modeli çizilen elbise ilmek ilmek dokunmaya devam edilmiştir. Terörist başının paçavrasında belirttiği gibi bir sonraki aşama olan Avrupa Yerel Yönetimler Özerklik şartındaki çekincelerin kaldırılması için gün sayıldığı anlaşılmaktadır. Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanı ağzına Türk ve Türk milleti laflarını alamaz olmuş. Türk bayrağına Türkiye bayrağı der hale gelmiştir. Daha kısa bir süre önce Hükümet Partisi A K P'ye katılan Genel Başkan Yardımcısı aldığı ödülün diyetini ödercesine Türk'üm demek incitici oluyor deme gafletini göstermiştir. Irkçılık ile milliyetçiliğin farklı anlamlar taşıdığını bilmeyenler, ben her türlü milliyetçiliği ayaklar altına aldım diyerek trajikomik rolünü oynamayı sürdürmüştür. Türkiye bebek katilinin posterlerini taşıyıp Kürdistan'a özgürlük diyenlere müsamaha gösterildiği, Türk bayrağı açıp ne mutlu Türk'üm diyenlerin ise coplandığı bir ülke haline gelmiştir. Yüreğini dağlayan evlat acısını haykıran şehit anasının yerlerde sürüklenmesi şehitlerimizin kemiklerini sızlatır olmuştur. Evet, anlaşılacağı üzere ifade özgürlüğü, demokratikleşme gibi kılıflar altında başka hesaplar bulunmaktadır. A K P hükümeti iş başına geldiğinde bitme noktasında bulunan terör son on yılda tırmandırılmış ve kan dökülmesin, analar ağlamasın gibi insancıl kavramlar kullanılarak terör örgütüyle masaya oturma masum ve haklı gibi gösterilmeye çalışılmıştır. Şimdi sormak lazım, bu kadar barış yanlısı olduğunu iddia edenler terör örgütü bitme noktasındayken neden masaya oturmadılar? Yoksa terör örgütünün istediği şeyleri elde edebilecek güce kavuşması mı beklenildi? Yoksa o zaman kan dökülmesin, analar ağlamasın gibi yalanlar ile milleti kandırmak mümkün olmayacak mıydı?
Öyle anlaşılmaktadır ki P K K ile varılan anlaşma doğrultusunda hazırlanan plan bir bir uygulamaya konulmaktadır. Tasarı ile terörist başına Sayın Öcalan demek suç olmaktan çıkarılmakta. P K K meşrulaştırılmakta, terör örgütünün cebir ve şiddet içermeyen bildirilerini yayınlamak ve açıklamak suç olmaktan çıkarılmaktadır. Tasarıyla getirilen bu düzenleme yasalaştığı takdirde billboardlarda P K K'nın taleplerini içeren bildirilerin asılması mümkün hale gelecektir. Anlaşılan dördüncü yargı paketi son yargı paketi de olmayacaktır. Öyle anlaşılıyor ki önce bir yasal düzenleme ile K C K tutuklu ve hükümlülerinin serbest bırakılması ve ardından ise şartlar oluştuğunda terör suçlarını da kapsayacak bir af düzenlenmesi yapılması planlanmaktadır. Açılım safsatasıyla halka söylenen demokratik, demokratikleşme yolu yalanıyla P K K'nın lider kadrosuna çıkarılacak af ile de Kuzey Kürdistan'ın temeli resmen atılmış olacaktır. Küresel güçlerle, güçlerce oluşturulan insanlar ölmeyecekse, analar ağlamayacaksa açılıma evet diyen P K K'yı muhatap alan Bask modeli önerileri ve özerklik talepleri yaygaralarının altında A B D ve İsrail'in otuz yıl
Teşekkür ediyorum.